Sevgili seyirciler, Türkiye kardeşlerinin her daim yanında, işte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olduğu gibi Azerbaycan'ın da her daim yanındayız. Sadece orduyla, ekonomiyle değil, dualarımızla değil, işte her alanda, sağlık alanında da, sosyal alanda da Türkiye'den psikologlar bu kez Azerbaycan'a destek için yola çıktı.
Azerbaycan 44 gün süren bir savaştan çıktı. Gaziler, şehit yakınları ve cepheye yakın noktalarda yaşayan sivillerde savaşın etkileri devam ediyor. Azerbaycan Olağanüstü Haller Bakanlığı'nın davetiyle kardeş ülkeye Türkiye'den giden psikologlar bu duruma çare olmak için gönüllü çalışmalarda bulunuyor.
512 kişiye, gaziye ve şehit ailesine psikolojik yardımda bulunduk. Ortalama 1200 seanslık bir seans geçirdik.
Azerbaycan'da şu anda Türkiye'den giden 40 psikolog bulunuyor.
Hafıza bozukluğu, kekemelik, ağrılar vesaire gibi şeyler ön plana çıkıyor. Bunların düzenlenmesinde de son derece başarılı çalışmalara imza atılıyor.
Bölgelere ayrılan psikologlar Bakü, Gence ve Berde şehirlerinde çalışmalarını sürdürüyor. Sadece tedavi değil, tespit ve düzenleme işlemleri de yapılıyor.
Türkiye'den gelen gönüllü psikologlar sadece psikolojik tedaviler uygulamıyor, hastaların stresini ölçen işte bu cihazlar vasıtasıyla stres düzenleme terapileri de uyguluyor.
Hastaların tedavileri olumlu seyrediyor.
Xankəndi istiqamətində yaralandım. Snayper gülləsi ilə boynumdan yaralandım. Məndə əsəbilik, gərginlik, özümdən çıxma yəni çox idi. İndi daha rahatım.
Türkiye'den giden psikologlar şu ana kadar 17 Azerbaycanlı meslektaşına da eğitim verdi. Bakanlık yetkilileri alınan sonuçlardan memnun.
Onlara göstərdiyi doğmalığa görə əlbəttə ki, başda Cumhurbaşqanı olmaqla bütün Türkiyə dövlətinə, bütün Türkiyə xalqına minnətdarlığımızı bildiririk.
Türkiye'den Azerbaycan'a gönüllü giden psikologlar 6 ay boyunca 8.000'in üzerinde hastanın tedavisine katkı sunacak.